Ben de ben çekeyim. Kaan çok yakın oldu. Ben veririm sana, niye veriyorsun? Ben abi azıcık indir.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sayın Valim.
Gelin çocuklar, gelin bakayım size şöyle hep beraber.
Bir açılalım.
Yanıma gel.
Biraz bir geriye açılalım.
Bir geri gel bu tarafa doğru.
Açılalım geriye.
Elif sen yanıma gel, buraya gel ha.
Sayın Valim müsaadenizle çekiyorum efendim. Sağ olun efendim.
Merhaba polis. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun.
Alamazsın oğlum bir taraf o taraf.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bilecik Belediye Başkanı Sayın Valim, hoş geldiniz.
Sağ olun başkanım, hoş bulduk. Sayın Rektörüm hoş geldiniz. Memnun oldum. Memnun oldum. Kıymetli hemşerilerim, değerli basın mensupları, saygıdeğer Bilecikliler, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, hepinize en kalbi duygularımla selamlıyor, saygılar sunuyorum. Öncelikle sözlerime başlamadan şahsıma bu onurlu vazifeyi tevdi eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya şükranlarımı arz ediyorum. Böylesine köklü bir tarihe sahip olan Bilecik ilimize vali olarak atanmış olmaktan büyük bir onur ve şeref duyuyorum. Burası dirilişin, kuruluşun ve kurtuluşun şehridir. Hoşgörünün, devlet aklının öncüsü Şeyh Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşasın sözleriyle yoğrulmuş, Cihan Devleti'nin ilk temellerini atan Ertuğrul Gazi'nin adalet anlayışıyla şekillenmiş kadim bir şehirdir. İnsan ve çevre odaklı yapacağımız çalışmalara tüm hemşehrilerimizi, sivil toplum kuruluşlarımızı ve kurumlarımızı dahil ederek katılımcı, şeffaf, üretken ve insan odaklı bir yönetim anlayışıyla el ele vererek ortak akılla hareket edeceğiz. Her daim kapımızda, gönlümüzde aziz milletimize ve Bilecikli hemşehrilerimize açık olacaktır. Ben bu vesileyle geçmiş yıllarda da aynı bu şuurla milletimize hizmet eden tüm valilerimize, bürokratlarımıza, siyasetçilerimize, toplum önderlerine şükranlarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Rabbim çıktığımız bu yolda bizleri başta şehit analarımız olmak üzere aziz milletimize mahcup etmesin. Bu vesileyle tekrar ecdadımızı saygıyla, rahmetle, minnetle yad ediyor. Allah yar ve yardımcımız olsun. Saygılarımla. Efendim Allah mahcup etmesin hepimize, vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun efendim.
Hayır.